Günahtır yani.
Peki Hüseyin abi, e, şimdi kuşlarınızın hepsi çok güzel. Peki e, bir iyi bir postada fiziksel özellik ne, ne olması lazım? Yani kanattaki telenk sayısı, duruşu nedir sizin gözlemleriniz?
Ben telenk sayısına falan fazla inanmıyorum da yani bir, iyi bir posta kuşunda tüy yapısı bir sefer çok düzgün olmalı.
Nasıl sert bir tüy mü olması lazım?
Kanat yapısı yok, yumuşak tüy olacak.
Yumuşak bir tüy olması lazım.
Yumuşak tüy olacak. Koltuk altındaki tüyler sık olacak. Hava boşluğu yapmayacak yani uçaktan hava boşluğu.
Evet.
Ondan sonra telekleri düzgün olacak. Ters dönmüş olmayacak, kırık olmayacak.
Eksik kanat.
Telekleri eksik kanat olmayacak yani. Çünkü eksik kanatlı bu kuşu salmak yüzde seksen efor sarf edecekse hayvan yüzde yüz efor sarf ediyor.
Evet. Yükleniyor.
Mesela yükleniyor, daha şey yapma gayret gösteriyor.
Yani topal olarak koşmaya benziyor bir yerde.
Bu sefer ne oluyor? Diyelim hayvan beş yüz kilometre uçacaksa dört yüzde tıkanabiliyor. Çünkü çok efor dinlenme gereksinimi duyuyor efor sarf ettiğinden dolayı.
Evet. Dinlenme gereksinimi duyuyor.
Onun için kanatları tam kuşlara, tüy yapısı güzel kuşları genelde onları salırız.
Peki mesela e, yarıştan çektiğiniz kuş oluyor mu? Mesela üç, ilk, ilk üç etap birincilik olamış. İlk derecelere girmiş. Ama ondan sonra ilk kanadı tüyü eksildi ya da şahin vurdu.
Şahin vurulmuş olabilir. Mesela bu sene ben sekiz tane kuş çektim öyle.
Eksiliyor.
Şanssız bir senemdi herhalde. Salıyorum kuşu mesela, yarışıyor, kupa bekliyorum bu kuştan diyorum. Nazar mı değiyor, bir şey mi oluyor bilmiyorum. O hafta geliyor kuş yaralı geliyor. E şimdi yaralı kuşu salamazsın.
Yani.
E şimdi bir yaranın da kapanması en az on beş yirmi gün.
Kesinlikle.
E bizim yarışların kuralları da var. Yani kuralı var yarışın. Bir hafta göndermezsen ikinci hafta mecbursun gönderme kuşu. İki hafta üst üste göndermediğin zaman kuş diskalifiye oluyor.
Diskalifiye mi oluyor yarışta?
E diskalifiye olduğu için e bu sefer yaralı kuşu göndermek zorunda kalıyorsun.
Ha.
Yaralı kuşu gönderiyor, ondan netice alamıyor.
Gecikiyor.
Gecikiyorsun, bir hafta hayvan batıyor.
Ya da batıyor hayvan. Gelemiyor.
E yaralı kuşu salmazsan diskalifiye oluyor. Çekmek zorunda kalıyorsun.
Aslında o kuralı biraz böyle gevşetseler ne bileyim yani. E,
Ama haksızlık oluyor bu sefer. Şimdi bir kuş elli kilometre uçmuş, yetmiş beş uçmuş, yüz kilometre uçmuş.
evet, sonradan bir de üst,
Öbürü üç etap yatmış. Salıyor, o dinlenik olduğu için daha hızlı geliyor.
daha hızlı gelebiliyor.
Çünkü o üç hafta dinlenmiş.
Handikap da oluşturuyor aslında. Diğer etaplar hani aradaki mesafeleri bilmediği için handikap da oluşturabiliyor.
Handikap da oluşuyor ama avantajı daha çok oluyor. Çünkü dinlenmiş kuş oluyor.
Dinlenmiş kuş oluyor. Evet. Çünkü e, kısa mesafe değil bu yarışlar.
Şimdi biri devamlı efor sarf etmiş, devamlı uçmuş, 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 uçmuş.
Evet.
Bu üç hafta yatmış. Dördüncü hafta daha hızlı geliyor. Çünkü dinlenik.
Evet. Gücünü toplamış.
Yani dinlenmişler.
Sağlığını düzeltmiş.
Evet.
Evet.
Şimdi e, kümeslerinize baktık, gezdik. E, genelde kuşlarınızın hepsi tek renk ama içlerinde renkli e, dediğimiz sazlı postalar da var. Ya da alaca dediğimiz postalar da var. Şeş postalar da var. E, bu renkli kuşların yarışlardaki durumu nedir? Yani şimdi bakıyoruz genelde Suudi ya da kuşlar hep böyle derece alıyor yarışlarda.
Genelde Suudi, evet.
Başı oluyor. E, renkli kuşların çok mu şanssız oluyor yoksa bunlar niye yarışmıyor?
Renkli kuşların yarış şeyleri birazcık az oluyor. Şansları az oluyor yarışlara, Suudilere ve karapallara nazaran.
Neden?
Neden diyeceksin? Renkli kuşlara uçarken göze daha çok batıyor. Şahin'in gözüne batabiliyor.
Ha.
Mesela Şahin de alabiliyor. Hayvan gene geliyor, belki alamıyor ama gecikebiliyor. Bir yere atıyor kendini. Kork, Şahin korkusuna kalkmıyor.
Evet. Çıkamıyor.
Çıkmıyor. Yarım saat, bir saat geçiyor. Dinleniyor yarım saat, bir saat sonra bakıyor havada bir şey yok. Öyle kalkıp gelebiliyor. Ama bu sefer şansı azalıyor.
Anladım.
Yani ya, renkli kuşların şansı azaldığı için genelde biz karapal, koyu renkli kuşlara yöneliyoruz.
Evet. Ya da Suudi tarzında.
Yani Suudi tarzında, karapal tarzında o kuşlara daha çok yöneliriz yarış olarak, yarışçılar olarak. Renkli kuşlardan kaçınırız yani.
Anladım.
Yani renkli kuşlar yarışır ama birinin şansı yüzde doksansa birinin yüzde elliye, yüzde kırka düşebiliyor renkli kuşların.
Anladım. Aslında kanında yine gelme e, damarı güzel.
Gelmek aynı, damarı güzel, şartları güzel, belki daha iyi olanlar da var.
Geliyor kuş. Evet.
Fakat renkli açık renk oluşundan dolayı kaybedebiliyor yani. İşte bu doğa şartlarından en büyük şart dert.
Anladım. Anladım. Şahin en büyük dert Şahin o zaman. Renkli kuşların derdi.
Atmaca, şahin, bunlar dert yani. Bunlar genelde bu açık kuşlara şahinler daha çok dalıyor.
Evet. Evet. Peki şimdi e, on etap yarışlar olduğunu söylediniz. Kula etabıyla başlıyor.
Evet.
En son Sivas etabıyla bitiyor.
Kulu'dan başlıyor. Her hafta yarışıyoruz mesela.
Her hafta e, pazar günleri oluyor yani. Kuşlar cumartesiden çıkıyordur muhtemelen.
Genelde çünkü cumartesiden çıkıyor kuşlar.
Pazar günü salım yerine oluşuyor. Kula'da belki pazar sabah çıkıyordur.
Pazar günü yedi devamlı, yani mesafe uzamadığı sürece, mesafe uzarsa mesela bir gün önceden de toplanabiliyor.
Teslim ediyorsunuz kuşlarınızı.
Teslim ediyoruz. Bir gün önceden teslim ediyoruz. Kısa mesafelerde akşamdan teslim ediyoruz, geceden. İki saatte, üç saatte teslim ediyoruz. Kuşlar geceden gidiyor kulaya, orada dinleniliyor. Sabah ışıklar hakem oluyor yanlarında.
Güneş.
Ha, e, derneklerin hakemleri oluyor.
Hı hı.
Hakemler nezaretinde kuşlar kilitleniyor, kapanıyor. Sabah olunca, sabah hava aydınlandığı zaman güneş doğmaya yakın kuşlar serinde salınıyor.
Ve e, yarış başlıyor.
Yarış başlıyor.
Kuş sahiplerine haber veriyorlar telefonla.
Kuş başlarına herkese mesajı gelir. Kuşların gelecek saati az çok bellidir. Herkes kuşlarını o saatte bekliyor.
Yani Kula etabı az önce konuştuk. bir saat yirmi dakikada kuşun Manisa'da olması gerekiyor.
Bir saat yirmi dakika, bir buçuk, bir saatle bir buçuk saat içinde bitebilen bir yarış. Kısa etap çünkü.
En e, Heyecanlı etapta odur. Hemen sonuç alıyorsunuz yani.
Evet, evet. Çünkü birden çok kalabalık kuş geliyor. Çünkü etap yakın olduğu için yüz kilometre herkese bol kuş gelebiliyor.
Evet. Mesela yedi bin kuşla başladılar demiştiniz değil mi?
yedi bin yedi yüz yirmi kuşla başlandı.
yedi bin yedi yüz yirmi kuş e, Kula etabında herhalde çok fazla kuş batmamıştır Manisa bölgesinde.
Batmamıştır tabii. Kolay, yani yüzde beş, yüzde üç anca batmıştır yani.
Evet. Çok kısa mesafe.
Genelde mesafe kısa olduğundan dolayı kolay kolay batmaz.
Sıradan bir posta bile rahatlıkla e, o mesafeyi gelebilir zaten.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Rahatlıkla gelebilir.
Yani çünkü Kula etabı o kadar çok bir e, önemli bir etap değil yani.
Yani antrenman mahiyetinde.
Antrenman mahiyetinde kısa bir etap.
Şimdi e, bu yarışlara başlamadan e, önce siz kuşlarınıza özel bir program uyguluyorsunuzdur.
Tabii, tabii.
Bu, kendiniz bireysel antrenman programları e, yapıyorsunuzdur.
Kendimiz en az altı, yedi, sekiz duruma göre.
Beslenme olarak yarış öncesi beslenme nedir?
Tabii bunların yarış önce beslenme, beslenmesi var.
Yani hangi tür yemleri tavsiye edersiniz yetiştiricilere?
Genelde yemde, yemcilerde karışık yemler var.
Hı hı.
O karışık yemlerden alıyoruz. on beş on altı çeşit karışık yemler var.
Bezelyesi, fisi, burçağı.
Bezelyesi, üç dört çeşit bezelye şeyi, burça, değişik karışık yemler var. Yani yemcilerden temin ediyoruz bunları.
Hı hı.
Özel yarış yemleri yapıyor arkadaşlar.
Evet, Manisa bölgesinde.
Onlardan Manisa bölgesinde olsun, dışarıdan olsun. Belçika'dan da gelebiliyor.
Evet.
Beğendiğin herkesin bir yem sistemi var.
Hı hı.
O sistem herkes kendi kafasına göre bir yem sistemi yapıyor yani.
Anladım.
Denenmiştir bu yemler. Herkesin bir yem sistemi vardır. Kimisi darıya ağırlıklı verir, kimisi buğdaya ağırlıklı verir, kimisi piye ağırlıklı verir.
Bezelyesi olabilir.
Bezelyesi olabilir. Yani herkesin bir karışımı vardır. Kullandığı bir sistem vardır.
Özel bir karışım vardır yani.
dört beş arkadaşın sistemleri oluyor mesela. Çoğu o sistemleri uyguluyorlar. İlaç sistemini, yem sistemini.
Evet.
O sistemleri uygularız. Herkes kendi birine göre bir sistem belirliyor. İsim vermiyorum. Mesela belirli bu etaplarda denenmiş ilaç firmalarının sponsor firmalar oluyor. Onların sundukları sistemler var. O hazır paket sistem var.
Hazır paket sistemi.
O paket sistemlerden alıyorlar mesela.
Anladım.
Kimisi Alman sistemini kullanıyor. Kimisi Türkiye'nin sistemini kullanıyor.
Anladım.
Kimisi Belçika sistemi kullanıyor.
Bel, Bel, Belçika'da posta güvercini çok öne çıkmış bir ülke.
Belçika'da evet aynen öyle. Belçika'da güzel yarışı yapanlar, Belçika güzel postada çok bence bir numara diyebilirim yani Belçika.
Evet. Orada özel bir e, durumda.
Yani güzel şeyler var yani. Ben Belçika'nın kuşlarını çok beğenirim. Çok gaddar ve çok da şey olur yani.
Sıkı damarlı.
Sık, yani damarları da sıkı, kolay kolay teslim olmaz kuşlar.
Anladım.
Almanların da öyledir gerçi de. Ama Belçikalar daha, benim gözümde Belçikalar daha şey oluyor. Daha gaddar.
Evet. Daha hızlı gelebiliyor.
Daha hızlı gelebilir, daha gaddar yani.
Anladım. Peki e, şimdi bir güvercin yavrusu yaklaşık kırk beş günde yeme düşüyor.
Irk olarak.
Bunun uçması tam anlamıyla bilinçli uçması iki aylık yumurtadan çıktıktan sonra iki aylık e, bir süreyi bulabiliyor.
Buluyor, buluyor.
Peki bu kuş e, ilk yarışlara ne zaman başlayabilir? Ne kadar süre geçirmesi lazım evinde?
Şimdi
E,
bir kuşun Antrenmana başlaması için en az bir beş ay veya altı ay olması lazım. beş aylık serbest.
İlk salımına, ilk salım.
İlk salma, e, ilk salınacağın zaman bir beş aylık olacak yani.
İlk salım kilometresi ne kadar olur bulunduğu bölgeye yaklaşık olarak hava uçumu?
on beş kilometre gibi, on beş kilometre gibi denersin yani ilk salış on kilometre, on beş kilometre.
on on beş kilometre arası.
En yakın ilk etaptan yakın. Ondan sonra üstüne bindire bindire devam edersin.
beş kilometre beş kilometre civarında mı?
Mesela on beşten saldın, ekle yedi buçuk daha üstüne yirmi iki buçuktan salırsın. yirmi iki buçuğun yarısı kaç? on.
Anladım.
on daha eklersin, otuz iki buçuk, otuz beşten salırsın.
Anladım. Anladım.
otuz beşin yarısı on yedi buçuk gibi mesela elliden salırsın. Böyle yarım yarım arttıra arttıra antrenmana başlarız yani.
Yavaş yavaş arttıra arttıra. Peki güzergah olarak yine e, bu yarışlarda kullanılan güzergahı mı seçmek doğru olur yoksa farklı bölgelerde mi?
Şimdi,
Mesela Kula'dan başladığı için mesela size e, şeylerde sahil deniyor musunuz mesela?
şimdi sen ev, evin konumuna bağlı bu. Ben şimdi evin konumuna bağlı. Evin me-, mesela haritada ben bakarım. Benim geleceğim yol, kuşlarım daha kestirme nereden gelebilir? Daha düzgün bir yol. O etaplardan genellikle salarım kuşlarımı. Şimdi ben Manisa'dan on beş kilometre içerideyim.
Evet.
Yani mesafem, uzaklığım aynı Manisa ile de. Fakat benim açım ters. Kuşlar genelde top, bu hayvanlar grup hayvanıdır.
Evet.
Salındığı zaman grup halinde gelirler. Kuş grup halinde gelip Manisa'ya girerse kupa alma şansım sıfır.
Sıfır.
Yani bir, yok çünkü aynı etaptayız.
Evet.
Manisa ile aynı şeydeyiz. Manisa'ya girecek, Manisa'dan köye gelecek.
Aslında bir handikap oluşturuyor sizin için bu.
Evet, bu bir, yani benim için bir handikap aslında.
Kuşlar toplu olarak Manisa'ya giderken sizinkiler dönüp bu sağa dönüp bu yana gelmesi lazım.
Benim, benim kuşum Göl Marmara'dan, ben o Göl Marmara üzerinden antrenman yapıyorum. Bu da Saran'ın üzerinden, Göl Marmara üzerinden, Büyük Belen, yani dağın bu tarafından yapıyorum antrenmanı. Manisa'ya doğru benim, ben kuşumu Turgutlu'dan, Salihli'den, Ahmetli'den öyle bir yerlerden saldığım zaman benim kupa şansım sıfır oluyor.
Ama o zaman Manisa'ya basıyor kuş.
Manisa'ya geliyor kuş. O yolu, o yolu benim kuşum hiç bilmemeli.
Oradan dönüp geliyor.
Benim kuşum saldığım zaman direkt gölden ayrılmalı.
Göl, yani gölün oraya kadar toplu gelmesi, ondan sonra da ayrılması.
Akıl, ak, Göl Marmara'da göle kadar top, toplu gelse bile gölü gördüğü zaman kuş o yedi bin kuşun içinden çıkacak ki başarı yapsın.
Evet, evet.
yedi bin kuşun, kuşun içinden çıkamadığı zaman başarı şansın yok.
Evet.
Çünkü Manisa'ya girdiği zaman Manisa saliselerle kazanılan bir yarış bu.
Evet, haklısınız.
Manisa'ya girdiği zaman şansın sıfır oluyor. Onun için tabii kuşun ayrılacak.
Ya bunlar da çok önemli aslında. Konunun, e, evin konumuna göre antrenman yaptırmak gerçekten e, çok önemli.
Evet, evet. Yani şimdi bazı arkadaşlar bilinçsiz konuşuyor. Mesela diyor ya işte diyor senin köydesin diyor, senin şansın fazla. Ben iddia ediyorum benim şansım yüzde beş aslında.
Aslında bakıldığında
Manisa'nın şansı yüzde doksan beş ise benim şansım yüzde beş.
az.
Neden?
Öyle bir kuş olmalı ki kuş gruptan çıkmalı.
Evet.
Çıkmadığı zaman kupa şansım hiç yok.
Şimdi toplu olarak Manisa'ya bassa gitse kuşlar imkanı yok.
Tabii. Bunlar grup kuşu çünkü. Grubun içine girdi mi ayrılmaz. O grup nereye gidiyor o da onunla bir gelir.
Evet.
Ama kafası çalışan akıllı kuş, kaliteli kuş alırsan o kuş oradan göle geldiği zaman benim yolum burası diyecek. O yedi bin kuşun içinden çıkabilecek.
Göl sizin için belirleyici o zaman.
Yani oradan, çünkü ben göl üzerinden antrenman yapıyorum.
Göl Marmara.
Göl Marmara'ya geldiği zaman genelde o yandan gelirler. Manisa'nın kuşu da Göl Marmara'yı görür. İzmir'in kuşu da görür, köyün kuşu da görür. Herkes Göl Marmara'ya gelir. Çünkü geliş güzergahıdır.
Evet.
Göl de büyük olduğundan dolayı o gölü ille bir görüyor hayvan.
İlgi çekici bir nokta. Anladım.
O gölü gördüğü zaman Manisa'nın kuşu gölün üstünden Salli tarafından vurur gelir, dağın eteğinden gelir.
Dağın diğer tarafında.
Bizim kuş dediğim, bizim kuşlarımız dağın eteğini değil, gölü gördüğü zaman gölün üzerinden bu yana gelir.
Sağa doğru ayrılıyor.
Sağa doğru ayrılır, bu yana doğru gelir. Çünkü bu yana ayrılırsa kupa alırız.
Anladım.
Ayrılmazsa kupa alamazsın.
Anladım.
Onun da ayrılması için kalite lazım, kuş lazım.
Anladım.
Antrenman lazım, beslemek lazım.
Beslemek lazım, antrenman lazım. Evet.
Kuşun kafası çalışması lazım.
<laughs> Kolay iş değil kesinlikle.
Yani ya antrenman şart.
Yani normal e, güvercin beslemek de posta güvercini beslemek ve yarıştırmak mükemmel derecede farklı olaylar. Hepsinin temeli güvercin sevgisine dayanıyor. Ama antrenman programları, yarışlar, e, kan takibi posta güvercinde çok çok farklı.
Çok önemli. Çok önemli.
Çok önemli, çok farklı. Peki atıyorum e, Kula yarışından kaç tane kuş saldınız bu sene hatırlıyor musunuz?
Ben mi?
Evet, Kula, Kula etabından.
Kulaç tarafından yetmiş dört tane saldım.
yetmiş dört tane. Hepsi e, iki bin on beş yavrusuydu. Yani içinde belki
iki bin on şey vardı, iki bin on dörtte vardı, on beşte vardı.
anladım. E, bu kuşlar yarıştan geldi.
Geldi.
Hepsi kondular. Siz bunlara ne tür bir e,
Hemen kuşlar gelir gelmez zaten mazgala konarlar, hemen hızlı bir şekilde içeri girerler. Yani çok hızlı bir şekilde içeri girerler.
hızlı bir şekilde.
Çünkü genelde
Peki önce yeme mi gidiyor hayvan yoksa suya mı gider?
suya gider ilk önce.
İlk önce suya gider.
İlk önce suya gider.
Peki hazırlığı var mı bu şimdi ilk
Onların geldiği zaman ilaçlı sularını yaparız. Vitaminli sularını.
şimdi güvercin çok e, şey bir hayvan, nazik bir hayvan. Siz o burada yetmiş dört tane kuşunuzu yedi bin tane kuşun içine koyup aynı araçla ya da birkaç araçla gönderiyorsunuz.
Evet.
Başka kuşlara temas ediyor.
Evet diyor.
Her yetiştirici e, sizin kadar özen göstermeyebiliyor.
Tabii biti oluyor, piresi oluyor. Çeşit çeşit hastalıklar bulaşabiliyor. Mesela. Ama biz kuşlarımızı yarışlardan evvel hepsinin aşısını yapıyoruz. İki sefer, üç sefer aşılarını yaparız.
Anladım.
Yani önlemini alıyoruz ki hastalık bulaşmasın. Bir yarış boyunca ben kolay kolay kuşumun hasta olduğunu tahmin etmem ama kaçmam. En iyi, en kaliteli aşıyı vururum.
Evet.
Kalite şeyi vururum yani. Kuşumun hasta olduğunu görmem kolay kolay.
İşte aşılama bu anlamda çok önemli.
İşte aşılama çok önemli. Aşılama çok önemli.
Yavruluktan itibaren
Kimisi mesela diyelim bazı arkadaşlar bir kere aşı vuruyor, aşı vuruyor. Veyahut da hiç vurmadan, aşı vurmadan salanlar var.
O da e, intihar gibi bir şey.
Mesela. E tabi şimdi o, o hayvanlarla aynı grubun içine kuşlar, çünkü senin kuşun ayrı bir bölmeye o bölmeye olmuyor. Genelde üçer beşer, üç tane oradan beş tane oradan değişik kuşlar salmalara salındığı zaman kırkar tane.
Tabii. Aynı yere giriyor.
İkinci, birinci salma doldu, ikinci salma sen mesela on tane kuşun geldi doldu. İkinci etaptan o, yeniden başlıyorsun. Senin on beş tane de bitirelim yarım kaldı. Diğer arkadaşın on tane on beş tanesi geliyor, senin kuşun içine giriyor.
Aynı, aynı şey kafesin içine kırk tane kuş giriyor değil mi?
kırk tane kuş giriyor. Başka kuşlar da girebiliyor. otuz oluyor, kırk oluyor yarışın durumuna göre.
Duruma, yarışın durumuna göre değişiyor.
Yakın mesafelerde çok olursa uzak mesafelerde yirmiye kadar düşebiliyor yani.
Rahatlıyor yani. Kuş sayısı azaldıkça
Rahatlıyor. Çünkü yol uzun olduğu, mesafe uzun olduğu zaman şey olabiliyor.
azalıyor kuşlar.
Azalıyor kuşlar. Yakın mesafede fark etmiyor.
Evet. Şimdi e, ilaçlı suyu e, muhakkak verilmeli o zaman. Yarışlardan gelen kuşa vitamin takviyesi mi yoksa özel bir ilaç mı?
Tabii. Belge, belgesel diye bir ilaç getirtiyoruz.
Hı hı. Bu vitamin mi yoksa belgesel?
Bu vitamin, vitamin ağırlıklı, nefes açıcı.
Hı hı.
Hayvan onu geldiği zaman, yoldan geldiği zaman nefeslerini açsın diye bu belgesel diye ilaç var. Kimisi daha değişik ilaç kullanıyor. Ben mesela belgesel kullanıyorum.
Anladım. Yarıştan gelen kuş mutlaka onu içiyor.
üç dört çeşit şeyi bunun ilacı var. Değişik değişik ilaçlar kullananlar var. Ama çoğu arkadaşlarımızın belgesel kullandığını biliyorum. Genelde belgesel kullanılıyor.
Anladım. Yem, yemleri hazır oluyor mu kuşlar geldi?
Yemleri de yemlerini kuşlar gelmeden evvel yemlerini hazırlarız. Yer kuşlar sabah kalkarız. Yemlerini hazırlarız, sularını hazırlarız.
Beklemeye başlarsınız.
Cihazı, cihazı kurarız. Kuşları bekliyoruz ondan sonra. Kuşların gelecek saati zaten az çok beş dakika on dakika bellidir. Diğer senelere aralıklı gelir.
Aralık belli.
Diğer senelere göre kuşlar gelmesine beş on dakika kala bütün hazırlıklar biter, çay demlenir. Otururuz artık başlarız, kuşları bekleriz kuşların gelmesini.
<laughs> Çok güzel bir duygu. İnşallah bu sene bunu da biz e, çekelim ve e, yayınlarız.
Evet, gerçekten. İnşallah, inşallah.
E, o duyguyu biz de e, yaşarız.
Kuşlar gelmeden evvel önceden hepsi hazırlanır yani. Ondan sonra kuşlar hazıra gelir.
Yeme, yem su hazır.
Evet.
Yemini yiyen suyunu içen dinlenmeye geçer.
İlk gelen hemen yemi suyu çabuk içeyim diye bir an evvel içeri girerler yani. <laughs>
Peki e, şimdi bu e, kuşlar o, bir araçla gidiyorlar. E, kamyonet tarzı bir araçla.
Evet. Genelde kamyonet tarzı.
Peki bunlar e, nasıl bir uçuş tarzı sergiliyorlar? Hep yüksekten, çok yüksekten uçarak mı geliyor yoksa e, çok e, alçaktan mı uçuyorlar?
Şimdi
Nasıl bir uçuş sergiliyorlar?
yarış yarış kuşu kendini alçaktan uçarsa daha emniyetli hissediyor. Genelde şahine, doğana, atmacaya karşı genelde yarış kuşu rüzgara karşı, yani ne kadar yükselirse rüzgar, rüzgar o kadar daha sert oluyor biliyorsunuz yukarıda.
Şahin'e karşı. Hı hı. Sert basacak. Evet.
Hava akımı daha fazla oluyor yukarıda.
Evet.
Bu posta kuşu çok akıllıdır. Geçtiği yolu kesinlikle unutmaz yani. Onun için de genelde hep alttan uçar.
Anladım.
Çünkü yolu biliyordur yani. Gideceği yönü, yolu biliyor.
Yani yere yakın bir mesafe.
Yere yakın daha az rüzgar alsın diye.
Anladım.
Rüzgara karşı daha az efor sarf etsin diye enerjisini ekonomik kullanmak için genelde yerden uçar.
Enerjisini daha ekonomik kullanmak için yerden uçuyor. Anladım.
yüz kilometre kadar da çıkabilir yani. seksen diyorlar, yetmiş diyorlar, yüz kilometre kadar çıkar kuş. Bir posta kuşu saatteki şeyi, sürati yüz kilometre kadar çıkar.
Saatteki sürati. Oo, çok hızlı.
Ve birçok belgeselde de gördüm yüz kilometre yaptıklarını.
Evet, e, bazen internette bize görüyoruz. E, asfalta çok yakın mesafeden, e, arabaların mesafesinde uçan,
A- araba hizasında alttan uçarlar böyle.
evet.
Çünkü kendilerini daha emniyette hissederler.
O mesafede Şahin herhalde alamaz onları.
Rüzgarı altına üstüne alır. Rüzgarın altına iner.
Evet.
Uçum daha şey olur.
Peki şehirlerin üstüne geldiğinde nasıl oluyor bu olay? Yani çok kalabalık bir şehirden, şehirden geçmek zorunda mesela kuş. O zaman yükselmesi gerekir haliyle.
Az bir yükselir tabii eğer şeye karşı.
Apartmanların boyunu,
Apartmanlar boyunu bir yere çarpmamak için, tellere çarpmamak için biraz daha yükselirler.
evet,
Şehirlerde yükselirler de kırsala geçtiği zaman tekrar alçalırlar.
yere yakın.
Yere yakın daha iyi gelirler çünkü.
Anladım.